Plaka Tanıma Otopark Bariyer Sisteminde Yenilikçi Çözümler. Güler Güvenlik olarak, otopark yönetiminde devrim yaratan plaka tanıma otopark bariyer sistemimizle sizlere en üst düzey güvenlik ve kullanım kolaylığı sunuyoruz. Modern teknolojiyi kullanarak geliştirdiğimiz bu sistem, araçların plaka bilgilerini hızlı ve doğru bir şekilde tanıyıp, otopark giriş ve çıkışlarını otomatik olarak kontrol eder. Böylece hem zaman tasarrufu sağlanır, hem de güvenlik riskleri en aza indirilir. Sistemimiz, yüksek hassasiyetli kamera ve yazılım altyapısı sayesinde her türlü ışık ve hava koşulunda bile üstün performans gösterir. Kullanıcı dostu arayüzüyle otopark yöneticilerine detaylı raporlar sunarken, entegre edilebilir yapısıyla mevcut otopark altyapınıza kolaylıkla adapte olabilir. Güler Güvenlik olarak, müşteri memnuniyetini en ön planda tutarak, güvenli ve verimli otopark yönetimi çözümleriyle işinizi bir adım öteye taşımayı hedefliyoruz. Siz de plaka tanıma otopark bariyer sistemimizle tanışarak, otoparkınızda güvenliği ve operasyonel verimliliği artırabilirsiniz.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.